Efendim, siparişiniz.
Sen ne anlatıyorsun be?
Şu balıklara bak. Nasıl da besililer.
Evet Keloğlan, yaklaş bakalım.
Akşama ızgara balığımız var huysuzcuğum.
Amanın o ne?
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Uyanın sizi uyuşuklar.
Ne oluyor lan?
Belki bununla dikkatini dağıtabilirim.
Hadi görmüyorum hadi kaç kaç hadi.
Nerede bu formül?
Yok sana ne? Sana ne? Sana ne? Ali sana ne bak.
Yakalayın Keloğlan'ı.
Seni yaramaz.
Korkuluk. Tut şunu.
Hadi gel de yakala. Nerede şu Bilgecan dedenin gözlüğü?
Geliyor huysuz.
Can.